Seni hiç görmesem de artık senin varlığın yeter. Hep gül, hiç üzülme. Ben kendim ettim, kendim buldum. Düştüm bu karşılıksız kara sevdaya. Sen dert etme. Ben senin varlığınla nefes alıyorum. Sen benim yokluğumla da nefes alıyorsun. O yüzden sen benden önce ölme. Kara gözlerindir beni bu güzel hale getiren. Süslü boyalarla onları süzme. Ben eskisi gibi gülemiyorum. Sen bari güler yüzünü topluma büzme. Ben sensiz bir dünyada dünyayı yıkarım. Sen bensiz belki yine güler geçersin. O yüzden sen benden önce ölme. Sınıfımızda ara sıra yüzüme güzel gülerdin ya, ele sakın öyle gülme. Sen hep iyi ol, sağlıklı ol da beni hiç tasa etme. Ben seni sen olmadan da sevdim. Sen beni ben varken de sevmedin. O yüzden sen benden önce ölme. Ben seninle sevdim bu dünyayı, bu hayatı. İstersen sen beni aklına bile getirme. Ben seni düşünürken sevdim sofralarda aç kalmayı, gecelerde uykusuz kalmayı. Sen bunların ne olduğunu bilme. Ben ikimizin yerine çektim bu kara sevdanın tüm acılarını, tüm eziyetlerini. Yeter ki sen bunların birisini çekme. O yüzden sen benden önce ölme.
Ben bu dünyada nereye baktıysam orada seni gördüm. Sen benim bu halimi hiç görme. Ben senin o kara gözlerin için sabaha kadar kendimden verip ne şiirler yazdım. Sen bunu asla bilme. Sana bir şey olursa dünya başımı yıkılır, altında kalır, ölürüm. Bana bir şey olursa belki senin ruhun duymaz, umursamazsın. O yüzden sen benden önce ölme. Bugün dünya değişti, devir değişti, insanlar değişti. Allah aşkına sen kimseye benzeme. Seni şiirlerimle sevdim. Sen de şiirlerimle unutma beni. El gibi okuyup bugünün insanı gibi değişme. Sen bensiz belki toprağın üstünde yaşarsın da ben sensiz toprağın altında yatarım. O yüzden sen benden önce ölme.